Herkese selam, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cube Craft Skywars'a tam gaz devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda cahil insanlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çok cahil, gerçekten cahillikte çağ atlamış insanlar kanalda yorumlara geliyor. Ben birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Vallahi isim falan da vereceğim. Gerçekten salak arkadaşlar bunlar. Vereceğim teker teker. İsterseniz kanallarına gidip bakarsınız, zaten çok güzel videolar çekiyorlar, emin olabilirsiniz. Neyse, şimdiden gömmeye başladık. Videoda gömeriz. O zaman öncelikle introya, sonrasında da videoya geçelim.
Louder again, I wanna make your heart sing every day and forever, ever.
Partta karşınızdayım. İlk parta geçmeden önce kanalıma abone olup videomu like atarsanız beni çok sevinirsiniz ve desteklemiş olursunuz diyerekten hızlıca partıma geçiş yapıyorum. Bu videoda biraz daha böyle sakin konuşacağım. Çünkü çok zeki ve gerçekten çağ atlamış insanlar, filozoflar hakkında konuşacağımız için arkadaşlar. Onların dilinden konuşmak istiyorum. Böyle çok sakin, sessiz bir şekilde konuşacağım bir video olacak. Kulaklarınızı takın. Çok nazik küfürler etme ihtimalim var. Haberiniz olsun. Sonra demedi demeyin. Şunları da hemen şöyle bir halledeyim. Aynen. Ben bu videoda arkadaşlar iki tane salaktan bahsedeceğim. Üçüncüyü boş verin. Üçüncüden de bahsedecektim de üçüncüyü boş verin. İki tane çok salak, geri zekalı insandan bahsedeceğim. Yani ne olduğu belirsiz, oksijen israfı salak, yani böyle salaklardan bahsedeceğim. İlki XUFC. Eski adıyla Yusuf PvP. Ben çıkınca bir anda hemen Z olmuş adı. Anlamadım. Öyle güzel, mükemmel bir ek bulmuş kendisi. Kendisi bulmuş kesinlikle, merak etmeyin. Kesinlikle çalmadı. XUFC. Bu arkadaşımız Gamepad'le oynayanları sevmiyor, nefret ediyor. O zaman izleme. Şu anda buradan söylüyorum kendisine. İzlemesin abi. Yani nefret ediyor, nefret ediyor olabilirsin. Ben senden nefret ediyorum mesela. Seni izliyor muyum? Hayır, izlemiyorum. Videona gelip dislike atıyor muyum? Atmıyorum. Yani onun için lütfen kanalıma bir daha uğrama. Rica ediyorum buradan. Çünkü çok geri zekalısın ve salak salak yorumlarınla benim chatimi, yorumlarımı kirletiyorsun. Lütfen bir daha gelme, bir daha görüşmeyelim. Lütfen siktirip git bu kanaldan. Yani senden rica ediyorum bunu. Bu arada yeniden kulaklıklarını takmayan varsa kulaklıklarınızı takın. Yoksa harbiden küfür edeceğim. Çok <laughs> size de şey yapıyormuşum değil mi buradan? Neyse tamam. Lütfen kanaldan siktirip git. Yani bir daha gelme. Lütfen rica ediyorum. Neyse. İkinci olarak da en büyük gerizekalımız. Bu yani bu çağ atlamış şaka yani buna bir şey diyemiyorum ama işte konuşacağız. Bay Tuzsuz diyeyim ben sizlere. Adını bile söyleyemiyor. Bay Tuzsuz geçenlerde benim intromu, ikinci yedek banner'ımı falan filan her şeyimi bir yerden bulmuş, çalmış, üşenmemiş gerizekalı. Kanal ismimi falan çalmış, gitmiş bir de üstüne video çekmiş, üstüne bir de tasarım yaptırmış skinimle. Skinimi almış arkadaşlar. Ben tasarım yaptırmayın dememe rağmen zibilyon kere.
Tasarım yaptırmış. Yani böyle ben inanamıyorum ya. Böyle geri zekalılara, köpeklere inanamıyorum. Kendisinin yaptığı aşırı derecede itlik, köpeklik. Üstüne bir de utanmadan sen de benim ismimi çaldın falan diyor. Ne zaman nerede çaldım? Onun hakkında da hiçbir fikrim yok. Yani o kadar geri zekalı. Sizlere bir şey diyemiyorum bu konu hakkında. Bu arkadaşımız saf, saf demeyeyim. Bu arkadaşımız direkt geri zekalı bir insan. Yani lütfen böyle artan beyniniz falan varsa lütfen arkadaşa bağışlayın. Yoksa gerçekten çok sıkıntıda kendisi. Yani beyinsizlikten ölecek. Öyle millet kalp yetmezliğinden ölüyor. Bu arkadaşımız beyinsizlikten ölecek. Lütfen kendisine bir bağışta bulunun gerçekten. Yoksa çok üzülüyorum ben bu arkadaşa. Lütfen yeniden sizlerden ricam şu arkadaşa şöyle küçük bir beyin yardımında bulunun. Bu iki insandan bahsettim. Salak aptal orospu çocuklarından diyeyim sizlere. Direkt orospu çocuklarından. Şöyle kısa bir video olmasın. İkinci parttan devam edelim. İşte ikinci partta karşınızdayım. Bu partta yenilirsem atacağım yeniden. Dediğim gibi arkadaşlar bu arkadaşlarımız çok salak arkadaşlar. Yani bunlara beyin yardımında bulunmanız ricasında bulunuyorum. Yani böyle kuzu koyun eti, etleri, koyun eti diyorum. Kuzu koyun beyinleri falan var ya. Onları lütfen kasaplardan falan alıp arkadaşlarımıza teslim edin. Yoksa gerçekten çok büyük bir sıkıntılar şu anda. Yani ben onlara acıyorum açıkçası. Kanala gelip biri gelir kanala şey der. Bu arada drop giriyor arada, kusura bakmayın. Biri kanala gelir, sen gamepad'le oynayınca iyi oynadığını mı zannediyorsun der. Siktir git amına kodumun orospu çocuğu seni. Allah'ım ya vallahi sinirim bozuluyor böyle şeylere. Siktir git izleme lan. Mala bak amına koyayım. Tövbe yarabbi ya. <laughs> Burada şu anda kendimi canlı yayında gibi hissettim. Neyse böyle salaklardan bahsettikçe benim böyle kafa gidiyor, sinirim bozuluyor, ağzını yüzünü kırasım geliyor. Realde karşıma çıksa ağzını yüzünü kıracağım çocuk geliyor bana buradan küfür ediyor. Ve Muhammed PvP diye bir çocuk var, ondan da bahsedecektim, bahsetmedim. Ondan da hadi bahsedeyim birazcık. Sen de aptalsın güzel kardeşim, sen de güzelce laflarını atıyorsun ama laflar nereye kadar? Yani 70 abonem var anasını satayım. 70 abonem var, kıskanıyorsunuz. Neyini kıskanıyorsunuz? Amına siktirin gidin kanaldan ya. Valla banlamıyorum bilerek de arkadaşlar. Yani eğlence çıkıyor diye ama bir yerden sonra da boku çıkıyor. Lütfen siktirin gidin kanaldan, yoksa banlayacağım. Bir de bir tanesi de şey diyor, barışak mı? Yufsi. Yok barışmayak kanka. Sen siktir git kanaldan, barışmış oluruz. Böyle güzel nazik bir şekilde kendilerine iletmek istiyorum. Ananızı siktirtmeyin ve lütfen siktirip gidin kanaldan. Söyleyeceklerim bunlar da, çok küfür ettim, kusura bakmayın gerçekten. Ama kulaklık takmayanlar da geçmiş olsun, annelerinden babalarından temiz bir dayak yediler. Onlar da kusura bakmasınlar, kendilerine şöyle bir hediyem falan olur büyük ihtimalle. İstedikleri şeyi yaparız. No problemo derken aşağı uçtuk. O zaman çıkışımıza geçelim.
Böyle küçük çaplı rage'ler attığım bir video oldu. Gerçekten küfür ağzıma yakışmıyor biliyorum ama lütfen küfür ettirmeyin bana. Şöyle kanalıma gelip sikko sikko yorumlar yapmayın. Yoksa harbiden haberinizi belleyeceğim. Şöyle diyeyim, ben bu arkadaşları engelleyeceğim bu videodan sonra. Yani son bir yorumlarını atsınlar, okumak istiyorum. Son yorumlarını da bir atsınlar, sonra engelleyeceğim. Ve kanalıma izlemeyin abi, kanalıma gelmeyin. Al pil gücü de 5. Anasını satayım, telefon da dayanmıyor. Pil gücü de 5. Lütfen kanaldan siktirip gidin. Nazik bir dille söylüyorum bak, siktirip gidin diyorum. Böyle siktirip gidin falan demiyorum. Lütfen gidin kanaldan. Evinizi siktirmeyin. O zaman arkadaşlar sizden de çok özür diliyorum küfürler için ama yani küfür etmemek için bir neden sebep yok. Küfür etmek zorundayım. Lütfen kanalıma şöyle kanser kitle gelmesin. 70 abonem var anasını satayım. Sanki 70K'lık YouTuber'mışım gibi şeyler yapmayın. Hater kitlesi oldu anasını satayım 3-4 tane. Bay Tuzsuz, Tutkusuz. Onun yanında Yufzi, X Yufzi. Sonrasında Muhammed PvP, lütfen kanalımdan siktirip gidin. Bir daha videolarımı izlemeyin. Hoşçakalın ve bay bay.
I'm gonna make.